Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni ay yılı hediyelerini alacağım. Öncelikle 88 altın alarak başlayalım. Bu şu anda ana hesabım olduğu için tümünü alarak başlatmak istedim. Diğerlerinde siz sadece 8x hediyesinin alımını göreceksiniz. Toplam 5 tane hesaptan 40 tane star hediyesi açacağım. 88 güç bandı aldık. 88 krediyi de alıyoruz. Bu 8'in anlamı ne? Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Charlie'ye gitti 88 kredide. Şimdi birinci star hediyesini açarak başlayalım. Ve Ender, Süper Ender, Destansı. Güzel başladık. Jackie'nin spreyini verdi. Ah be. Güzel başladık dedim, nazar değdirdim. 20 mücevher. Bundan da destansı. Destansı, Ender destansı. Şimdi Ender çıkması gerekiyor o zaman. 100 güç puanı verdi ama. Kötü. Ve Ender verdi. Şimdi destansı çıksın o zaman. Full güç puanı altın veriyor ya. Ah be. Tutmadı. Abi. Güzel bir şey ver Supercell ya. Bu ne Ender? Ender. Lan Süper Ender dalga mı geçiyorsun Supercell? 100 altın verdi bir de. Ya gizemliyi niye çevirmiyor Supercell? Efsanevi falan. En azından 8 bitin sprey çıktı. Buradan Süper Ender bitti herhalde. Evet, ana hesabımızdan kötü çıktı. Şu 888 mücevheri de alalım. Hemen. Aldıktan sonra da diğer hesabımıza geçişi sağlayalım. Hemen geçelim. Evet, diğer hesabımıza geldik. Buradan da 8 star hediyesini hemen açarak başlayalım. Bundan da daha deminki şansı bekliyorum. Destansıyla başladık yine. Ve karakter mi? Yok değil. Goblin Carl geldi, güzel. Gizemli. Mükemmel başladık. Ve Piper mı geldi? Pembe Piper'mış. Neyse. Ender'le devam ediyoruz. Neyse ama güzel başladık. Destansı, gizemli. Ender, Süper Ender. Bir destansı artarsa yine mutlu olurum. Oo! Duyuyor musun beni Supercell?
100 güç puanı. Neyse. Moralimi bozdum Supercell. Ender verdi. Bir mutlu mutlu bir mutluluk yaşıyordum. Bozdum Supercell ya. Bak Ender, Süper Ender. Şimdi Süper Ender. Ah be, Ender verdi. Neyse, diğer hesabımıza geçelim. Evet, diğer hesabımıza geldik. Daha deminki hesaptaki ilk baştaki şansı yine yakalamak istiyorum. Ama maalesef ki yakalayamıyorum. Süper Ender'le başlıyoruz ama Colette'in spreyi çıktı. Şaşırtıcı. Süper Ender'de ilk defa sprey çıktığını gördüm. 50 güç puanla aldık. Süper Ender ve ne bekliyorsun ki Süper Ender'den? Destansı geldi. Güç puanı kesin. Bak nasıl bir. İkide bir çünkü güç puanı veriyor. Alıştım artık güç puanı vermesine. Ender çıktı. Yine mi güç puanı? Bak nasıl da. Ben bıktım, sen bıkmadın Supercell güç puanı vermekten. Destansı. Güzel bir şey. Jessie'nin emojisi çıktı. Süper Ender ve de 100 altın. Bu da son herhalde. Bunu da açtık. Ve bitti değil mi? Aynen. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, diğer hesabımıza geçtik. Buradan 8 tane star hediyesini açacağız. Hemen ilkini açarak başlayalım. Ve ilki hadi. Ah be, Süper Ender geldi. Sorun değil. Daha bu ilki. Öncekilerdeki şansı yakalayamadık ama güzel şeylerin çıkacağını düşünüyorum. İki Süper Ender'le başladık. Ender'le devam ediyoruz. Bu hesap şanssızmış. Buradan altın ya da güç puanı değil mi? Güç puanı. Bak Ender ya da Süper Ender'lerde genellikle altın ya da süper güç puanı veriyor. Yine altın ya da güç puanı. Aynen öyle. Yani zaten benim de şansım yok. Full altın güç puanı veriyor. Ben bu star hediyelerini açarken siz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Yorumda yazarsanız o 8 gizem hakkında. Çünkü 8, 888, 88, 10 kredileri ve Lowry'e gitti. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, diğer hesabımıza geçtik ve ilk star hediyesini açarak devam ediyoruz. Ender çıktı diye ilkinden.
Bundan Süper Ender çıktı. Evet, Süper Ender çıktı. Gus'ın Spray çıktı. Bundan da Süper Ender çıktı. Evet. Açıyoruz ve Ender. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bundan da Ender. Hiç hiç şaşırmıyorum. Neden? Bekliyorum çünkü. Yine Ender. Yine Ender. Bir çılgınlık yapıp da bana bir destansı verebilirsin. <laughs> Beni duyuyor Supercell kesin. Ama 3 puan yerine daha bir değişiklik yaparak farklı bir şeyler de verebilirdin ya. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz.